Evet. Yeni serimize başlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Need for Speed ProStreet benim şahsen favorilerim arasında olan bir oyun. Artık yarışların sokaklardan çıkıp pistlere döndüğü ve daha bir nebze daha gerçekçi olan bir oyun. Artık arabalarımız hasar alabiliyor. Arabalarımız bozulabiliyor. Yine şeye başladı konuşurken. Cutscene'e başladı. Girişimizi yapalım. Yeni kariyer. Yap. Önceki Need for Speed title'larını, Need for Speed oyunlarını oynadığımız için 3 tamir hakkı, bir tane de bozuk direkt hurdadan araba çıkartmamızı sağlayan markerlardan hediye ediyor bize. Teşekkürler.
Come on, Chi-Town, make some noise! The top street racers have come to Chicago from all over America, because this is Battle Machine's only racer search all year, yo! Whoever wins today earns the right to step up to the big-time Battle Machine races. If street racing's your thing, Battle Machine is where you prove you can run with the best. Hey, who knows? One of these drivers could be the next street king, you know what I'm saying? All right, it's time to go, people. Come on!
Oh no, Cooper's got that pedal mashed. Now that's what I'm talking about. Ryan Cooper's been killing it for years, just on the wrong side of the law, you know what I'm saying? He's driving like he's got the 5-0 in the rear view again. Man, he's on point. Cooper snuck up on him and oh man, the Hachi losing it. Ryan Cooper has been murdering it. The guy's so close to dominating today. It's ridiculous. All right, you guys, the finals will be starting in just a little bit. But first, check it out. You've seen them in the DVDs, you've seen the magazine covers, and seriously, all the racers would kill for his crown. Ryo Watanabe, people, the Showdown King. Check out that brand new yellow tank. That thing is disgusting. All right, Ryo Watanabe, thank you so much for coming out today. Everyone here at Battle Machine is super psyched you could be here.
Yeah, you know, I ran a lot of street races too, until I won something like this. Yeah, it was my ticket to the big time. Still, it's nice to get back to such small races.
Well, it may not be huge, but we got some big names lining up, right? Oh yeah, check it out. There's Ryan Cooper in that green S13. He's been on fire today. That dude's definitely a Battle Machine prospect.
No, I don't know about this Cooper guy. No, he never would have cut it back in the day. They must have really lowered the standards this year.
Hey, I'm not gonna stick up for Cooper. His driving's gotta do all the talking. Okay. These dudes are looking ready. Every one of them's fiending for the win, because this is the big one. The winner of this race gets an invite to the Big Time Battle Machine races. So come on, Chicago, Chi-Town, make some noise!
Evet, hikaye tırt ama güzel.
Okay, here we go. We got them all on the line. Let's get this party started. Come on!
Hadi başlayalım.
Come on! Put your
Barabaram. Hop kütlettik. Light damage yazdı. Yani az hasarlıyız şu an. Arabalar sadece hasarı görsel olarak almıyor. Hakikaten işleyiş olarak da alıyorlar. Mesela çok sağdan hasar aldık. Araba sağa dönemiyor veya direkt sağa çekmeye başlıyor. Biraz o kıvamdan gerçekçi kılmışlar. Benim hoşuma giden kısım da bu. Oyunu King zorluğunda oynuyorum. Yani en zor zorluk. Ya zorluk denemez bu aslında. Yardım ediyor oyun sana belli bir yere kadar. Casual ve Racer diye iki seçenek daha vardı. 1, 1, 2, 3, 3 seçenek var işte. King en zoruydu. Onlarda bu yerde gördüğünüz yarış takip mi denir? Yarış yolu mu denir? Yarış yolu mu denir yoksa? O şeritlerden mesela bu kırmızı olanlarda direkt kendi fren yapıyor falan. Ben sevmiyorum o olayı. Kendi arabamı kendim kontrol etmeyi seviyorum. O yüzden King'i aldım. Ve bu oyunda ismimiz var. Rastgele bir anonim bir karakteri şey yapmıyoruz. Yönetmiyoruz. Ryan Cooper yönetiyoruz. Sözümü kesiyor anons çok. Ryo Watanabe de bize şimdiden kuruldu. Ne gereği varsa artık.
Kolay değil olmak benim gibi.
Herif Showdown kralı. Geliyor bize kuruluyor. Biz daha yeni başlıyoruz şeylere, yarışlara. Yani daha doğrusu profesyonel yarışlara. Öncesinde sokak yarışı geçmişi varmış arkadaşın. İlk yarışımızı sonlandırdık.
Yes! Ryan Cooper takes the win! Put your hands together! Ryo, man, come on, that was so sick!
Oh, man. You know, yeah, okay, the guy won, but he did not look pretty behind the wheel. It physically pained me to watch that guy drive, you know what I'm saying? I don't know how he made it.
<laughs> Yeah, well, thanks for helping us out, Ryo. It's been real. Whoa, folks, Cooper has crushed today. The dude just totally dominated. <laughs> Oh, yeah, Cooper's coming up. I'm saying. Hey, <laughs> well, now that was super dramatic. Come on, dude. Don't hate the player, hate the game. Cooper, you're going to Battle Machine, homie. You made it. Come on, you guys, make some noise for him.
İlk yarış organizasyonumuzu açtık. Battle Machine. Super Promotion'lar var. Gerçi Super Promotion'lar için 4 tane yarış günü bitirmemiz, ikisini de domine etmemiz lazım. 4'ünü de domine ederiz, o sıkıntı değil. Domine etmeyi tercih olarak yapıyorum.
İskelet ancak tornisten.
Şimdi Battle Machine'in ilk görevi, ilk şeyi var. Görevi değil de ilk günü var. Challenge diye geçiyor bunlar. Arabaları onlar sağlıyor bize. Gerçi şimdi çıkacak.
All right, welcome to Battle Machine. This is your first challenge weekend. Challenges are the true test of your skills. No need to bring your whip. Battle Machine is providing all of them. Just don't ask where they got them, you know what I'm saying? Anyway, to level the playing field, every car has been hand-tuned equally. The cars are ready. All you got to do is drive. If you wreck, you do not have to sweat the repairs. Yo, Battle Machine mechanics will fix any damage you take. <laughs> Up to a point. If you total a car, it's done for the whole weekend. You total all your cars, and <laughs> you're heading home, homie. The only rule you need to remember is that winning isn't enough. You got to dominate. You earn points by racing. The better you do, the more points you get. Earn enough points, and you'll dominate the weekend. Manage to get that far without totaling out, and you'll walk away with a new ride. <laughs> And let me also mention that we've got Ryan Cooper out there today.
<laughs>
This is his first big, quote-unquote, legal race.
Bize Grip ve Time Attack için Golf GTI verdiler.
This guy's got mad skills.
Çeyrek millik <clears throat> draglar için de Cobalt SS ve Civic var.
He's been street racing for a hot minute, and he totally just dominated the Battle Machine qualifier.
Neyi seçeceğimi çok rahat biliyorsunuz.
What I saw him at that race, this guy's going to be doing some killer things.
Civic'i seçeceğim. Hatta Hulk Civic yapacağım.
So mark your
Planım var. Pekala. Bu challenge'larda hepimizin arabaları eşit. Aynı arabalar. 8 kişi miydi bu yarış?
Check it out, check it out.
200 beygirmiş bu arada araç.
We got the cars stage lined up, and they're ready to go.
Her zamanki gibi golfle başlıyoruz. Hoppa. Sorun değil. Challenge'larda markerları biz ödemiyoruz.
Look at the guy sleeping.
Ama arabayı patlatmamaya dikkat edeceğiz.
This will be a good race today, folks. It's got to be
Bu oyundaki anonsçu çok değişik bir çar. Yaklaşık 200 saatlik falan toplam şeyi var. Anons süresi var dosyalarda. Çok değişik. Sürekli konuşuyor. Aha bak, ABS'den şeyleri kilitlendi. Lastikleri kilitlendi. Oyunda ABS, Traction Control. Traction Control ne? Yol tutuş kontrolü işte bu. EDS diye, ne diye geçiyor lan bu yeni arabalarda? Araştırıp yazmışımdır onu. EPS galiba, emin de değilim. Kaymamasını engelleyen sistemlerin hepsi var. Mesela ABS devreye girdi az önce. Arabaları önden çeker, dört çeker, arkadan itişli olması çok önemli. Yani rol oynuyor. Mesela önden çekişli arabayla drift yarışları yapamıyorsunuz. Dört çeker arabalarla da yapamıyorsunuz. Sadece arkadan itişlere izin veriliyor.
Yarışta gayet iyi gidiyoruz bu arada. Ve nitrolarımız sayılı. 2 nitrom vardı. Hiçbirini kullanmaya ihtiyaç duymadım. 9 saniyelik bir fark var. Birinci olduk. 1800 lira da cebimize indi. 8335 puan kazandık buradan.
Hey, so check this out, people.
Ve bu.
We got a couple drivers fresh from the streets, you know, keeping it real.
Track record broken'lar, işte bu pist rekoru kırmalar.
I mean, literally, they're probably out last night tearing it up. Just because you got a street car doesn't mean automatically you can bring it here to Battle Machine.
Bizim ihtiyacımız olan şeyler. İleride krallara meydan okurken bunlar üzerinden krallara meydan okuyoruz.
Got to prove and race ready, you got to bring it.
İşte pistin rekorunu kıracağız.
We're going to see how far they can actually take it.
En yüksek süreyi alacağız.
Now, for a few years running, we didn't actually have
Grip yarışlarında grip kralıyla. Grip de yol tutuş yarışı diye geçiyor dümdüz çevirince. Düz bildiğimiz yarışlar bunlar.
Okay, sorry.
Sokak yarışı gibi.
So let me make an announcement here.
Belli bir pistte belli tur atarak veya işte
This is an announcement on behalf of Battle Machine because we try to run safe events.
süreye karşı yarışarak yapılan turlarda mesela bunların rekorları var.
It's taken us a long time to get permission to be here, and they're still looking for an excuse to shut us down.
Mesela Paulo Cruz'daymış bu Time Attack'in rekoru.
So try not to get one, okay?
7520 skor yapmış.
Don't go getting all crazy nutballs in the parking lot either.
Grip'in rekoru bizde şu an.
Last event, some dude got locked up in the clink.
Şimdi bir de çeyrek mil bir drag yapalım. Burada da herkes eşit arabalar kullanıyor. 218 beygirlik Civic ve Cobalt SS'ler. Cobalt SS'inden nefret ediyorum bu ürünün.
Okay.
Ön lastiklerine baksanıza.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Davul gibi.
Both these guys have mad skills on the strip, right? So get ready to let it rip.
Ön arka jantları farklı farklı yapabiliyoruz bu oyunda. Modifiye seçenekleri çok daha gelişmiş, çok güzel.
If you can't stand the heat, get out of Ryan Cooper's car, because he's on fire right now.
Şu an lastik ısıtıyoruz.
Come on, this is a big show. Okay, here we are.
Klavyede biraz zor.
Will you listen to those engines? Oh, yeah! Look at them go! Cooper's tearing it up.
Mükemmel. 13-16. Daha iyi skor yapılır bu arada. 12-70'e kadar inerim ben burada. Şu an bile en yüksek bende. Bir kişiyle yarışıyoruz ama aslında aynı anda 8 kişiyle yarışıyoruz. Çünkü biz birebir yarışlar değil, süre bakımından yarışıyoruz draglarda. Bakalım 13-16'dan düşebilecek miyiz? 12.94. Daha iyi bir süre. Bunun üstüne kolay kolay geçemezler ya. Geçememişler zaten. Kazandık. 7617. Buranın rekorunu kıramadık galiba. Kırmışız.
So, yeah, we've also got Yoshi's one of the guys who brought drift to the U.S.
Arkadan anonsçu normal bildiğin festival sunar gibi konuşuyor hala.
back in like 99. He came to the States with Noise Bomb guy.
Ve hakikaten oyun içi evrenden konuşuyor. İşte Noise Bomb'dan elemanlar gelmiş. Noise Bomb bir ekip burada mesela. Drift Kralı'nın ekibi.
You having fun today?
Onlardan bahsediyor.
Thanks for coming out.
Şimdi zamana karşı en iyi tur süresini almaya çalıştığımız bir yarış bu.
I see it.
En iyi yarışımı çıkartmaya çalışacağım.
Elemanı bir ufak iliştirdik, yalan yok. Buralar tehlikeli. Burada arabamı hurdaya çevirmişliğim var çok. Arabanın sırtı yere geldim yani. Takla attığınızda direkt bitiyor. Ama şöyle, taklanın da kuralları var. Mesela tavan yere değmedi. Taklayı tamamladınız. Bu Nevada çölünde hız challenge'larında çok oluyor. Arabanın tavanı yere değmeden taklayı tamamladın, devam edebiliyorsun. Ama arabanın tavanı yere değdi mi direkt totallanıyor araba. Hurdaya dönüyor. Arabanın hasar sistemleri çok hoşuma gitti bu konuda. Sanırım şu anlık en yüksek süreyi alamayabilir. Aldım, tamam. Onunu. Araba görsel olarak değil hakikaten, yani görsel olarak da çok kuvvetli bir hasar alıyor. Mesela böyle devam edeyim. Kaputum uçabilir. Açılan yola.
Fazla mı iyiydi aşkımız?
Hadi oğlum. Rekor kıracağız daha. 56, 52'ye inerim ben bundan. Tapa gaz, tapa gaz, tapa gaz, hadi oğlum. Çok iyi. Yarış günlerinde yarışları kazanmamız yetmiyor. Yarış günü domine etmemiz lazım. Bu da skorlardan geçiyor. 10.000 skor, 20.000 skor gibi değerleri oluyor. Onlara göre domine ediyoruz. Domine ettiğimizde 5 marker'dan birini seçiyoruz. Bu araba değil de para olabiliyor. Araba parçası olabiliyor. Veya marker olabiliyor direkt. Onlar önemli. Ben domine etmekten yanayım. Bir tane daha track record broken. Ve domine ettik daha 3 yarışta. Şimdi bir marker, bir reward seçmemizi istiyor. 7500 cash. Galiba hep bunda 7500 lira. Bir de arabayı seçeceğiz şimdi. Bize hediye verilecek araba. Tabii ki de Honda Civic seçeceğim. Hulk Civic zamanı. Oyunda koyduğumuz spoilerların veya aerodinamik parçaların hepsinin bir işlevi var. Bu reset blueprint diyorum. Kendim bir drag blueprint yapacağım. Hulk Civic yapacağım. Custom upgrade. Burada hazır bize verilmiş parçalar var bu kendisiyle gelen. Hemen bunları hızlıca yerleştirelim. Evet, yarış koltukları da seçebiliyoruz. Spoiler. Şimdi ben bunu koyacağım. Downforce'a o kadar ihtiyacım yok benim. Baskı kuvvetine ihtiyacım yok. Araba yeterince yol tutuyor zaten. Bizim top speed'e ihtiyacımız var. Hızlanmaya ihtiyacımız var. Aerodinamimiz yeterince iyi. Yani zaten drag yarışı yapıyoruz ve o kadar hızlı draglar değil henüz. Şu anlık iyiyiz. Hemen. Meşhur rengi seçelim. Bir tık daha mı koyu oluyor yoksa? Aynen bu. Hulk Civic.
Wheel'ları da siyah yapalım. Bir de üstüne mat yapalım. 4 tekeri de yapabiliyoruz mu? Aynen. Ben o değil, şöyle. Hı. Tamam. Window tint. Cam karartma. Karartalım. Kararık olsun. Vinyl henüz neler varmış? Değişik şeyler var. Kamuflaj şu an yapabiliyoruz arabaya. Special'lar var. Bunlar special'lar mesela şey, benim eklediğim modla beraber geliyor. Diğer arabalarda olan şeyler var burada. Şu anlık yeter bu kadar. Dyno testi yapalım bir. Araba 218 teker beygir veriyor. Yok, teker beygir vermiyor. Bir BHP. Bear işte, tamam. Düz beygir veriyor işte. 243 Newton metrede tork veriyor. Güzel. 4, 8200 RPM, 8200 devir çeviriyor. Çeyrek mil süresi 14.3'e düşmüş gibi söylüyor. Updateleyelim blueprint'i. Bir de 240 SX'imiz var. Bu bizim kendi arabamız. Onu ellemeyeceğim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki bölümümüzde Willow Springs veya Chicago Airfield. Yüksek ihtimal Chicago Airfield'da yarışacağız. Chicago havaalanında. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Sağlıcakla kalın. İyi günler.